Sevdiğim kartların sıralışı. Birincisi Altay Bayındır, Fenerbahçe. İkincisi Roberto Carlos, Fenerbahçe. Üçüncüsü Neymar, Paris. Dördüncüsü Haaland, Manchester City. Beşincisi Salah, Liverpool. Altıncısı Uğurcan Çakır, Trabzonspor. Yedincisi Mesut Özil, Başakşehir. Sekizincisi Gomez, Trabzonspor. Dokuzuncusu Mare Hamsır, Trabzonspor. Onuncusu Rodrigo, Real Madrid. 11.si, sonuncusu Toni Kroos, Real Madrid. Siz de takımınızı yorumlara yazabilirsiniz. Benimki yorumlarda yazılı.